Borsada bir şirket bedelsiz açıkladığında neden herkes almak için sıraya girer? Neymiş bu bedelsiz arttırma? Bunu isterseniz bir inceleyelim. Sakın videoyu kaydırmayın çünkü gerçek bilgiye en sonunda ulaşacaksınız. Bedelsiz sermaye arttırımı şirketin ödenmiş sermayesini arttırırken ortaklarından ekstra para talep etmediği bir işlemdir. Yani şirket mevcut iç kaynaklarını, örneğin geçmiş yıl karları, yedek akçeler veya değer artış fonları gibi sermaye ekler ve buna karşılık yatırımcılara yeni hisseler verir. Peki neden yapılır? bir. Şirket finansal gücünü göstermek için, yani şirket güçlü büyüyor algısı yaratmak için. iki. Sermaye yapısını güçlendirmek için. üç. Hisse senedi likiditesini arttırmak için. dört. Yatırımcıya psikolojik teşvik, yani alakası olmasa da yatırımcılar bedelsizi bedava hisse gibi görür. beş. Borsa imajı ve görünürlük. Bu da şirketin bilinirliğini artırır. Yalnız şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bedelsiz sermaye artırımı şirketin gerçek değerini arttırmaz. Sadece sermayenin iç yapısını yeniden düzenler. Özetle bedelsiz sermaye artırımı şirketin kendi birikimlerinden yatırımcıya ek hisse vermesi. Yani yatırımcının toplam varlığı aynı, sadece daha çok hisseye bölünmüş oluyor. Bu da şirketin piyasa değerini değil, hisse yapısını değiştiriyor. Bu durumda ne olmuş oluyor? Hiç. Yani yatırımcı hiçbir şey kazanmamış oluyor. Bu tarz içerikleri takip edebilmek için kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.